İspanya'nın Katalonya Özerk Yönetimi'nde yapılan dünkü seçimlerin ardından bölgenin geleceğine ilişkin tartışmalar sürüyor. İspanya ile birliği savunan Vatandaşlar Partisi Ciudadanos oylarını en çok artıran parti oldu. yüzde on sekiz oyla parlamentoda yirmi beş koltuk kazandı. Sağ eğilimli partinin adayı bağımsızlık yanlılarının zafer ilanına sert çıktı.
Artur Mas convocó estas elecciones porque decía que la mayoría de los catalanes estaban con él.
Katalonya lideri Artur Mas bu seçimleri istedi çünkü Katalanların çoğunluğunun kendisini desteklediğini iddia etti.
Y lo que hoy se ha demostrado es que la mayoría de los catalanes le hemos dado la Le hemos
Ama Katalanların çoğunluğu ona sırtını döndü ve birlikte yaşamaktan yana iradesini kullandı. Katalonya'nın kendi ordu, Merkez Bankası ve yargı sistemine sahip olmasını savunan ayrılıkçı partiler referanduma giderek tek taraflı bağımsızlık ilan etmeyi hedefliyor. İspanya Anayasası buna izin vermiyor.
España va a seguir unida.
İspanya'da hukukun gereği yapılır. İspanya bütünlük içinde kalacak ve asıl gündem refahın sağlanması üzerine olmalı, bölünme değil.
La estrategia del inmovilismo del gobierno español no ha impedido que las fuerzas independentistas logren la mayoría absoluta en el Parlamento catalán.
İspanyol hükümetin sessiz kalma stratejisi Katalan parlamentosunda bağımsızlık yanlılarının mutlak çoğunluğu kazanmasına engel olamadı.
Los meses que quedan hasta las elecciones generales del mes de diciembre pueden ser muy largos para el presidente Mas.
Aralık'taki genel seçimler öncesi süreç İspanya Başbakanı Mariano Rajoy için uzun geçebilir.
Carlos Marlasca, Euronews, Madrid.